Merhaba, Kripto Okulu'na hoş geldiniz. Bugün iki bin yirmi beş yılını değerlendireceğiz kriptoda. Nasıl bir yıl oldu? Hani bayağı kötü bir yıl oldu. Tabii ki hepimizin bildiği gibi. Özellikle de çok büyük umutlarla girdiğimiz bir yıldı iki bin yirmi beş yılı. Altcoin rallisi gelecekti ama beklediğimiz altcoin rallisine ulaşılamadı iki bin yirmi beş yılında. Şöyle bir, e, şeylere bir bakalım. Yılın son günündeyiz. Hani genel olarak kripto paralar bu yıl ne yapmış diye bir bakalım. Bitcoin yılbaşından bu yana yüzde beş gerilemiş. Ethereum yılbaşından bu yana yüzde on gerilemiş. B N B yüzde yirmi üç artmış. Hani böyle kayda değer coinler içinde en iyi performansı gösteren B N B olmuş. X R P yüzde on düşmüş. Solana yüzde otuz üç düşmüş. Yani büyüklerin performansları böyle olmuş. Ama şöyle listede aşağılara doğru gittiğimizde, e, manzara epeyce sıkıntılı hale geliyor. Buralarda yüzde elli, yüzde altmış gibi, e, yıllık bazda düşüşler var. Tabii ki tek tük, e, mesela Memecore yirmi beş katına çıkmış fiyatı. Böyle tek tük belli coinlerde yükselişler olmuş ama genel olarak hani kripto topluluğunun portföyünde bulunan birçok coin'de ciddi ciddi düşüşler oldu. Bir de ilk yüzden düşenler, aşağıya düşenler de var. Böyle yani genel olarak kripto açısından iyi bir yıl olmadı ama büyüklerde kalanlar, büyüklerde kalanlar eh yani tamam para kazanamadı belki ama para da kaybetmedi. Bu yıl öyle bir yıl oldu iki bin yirmi beş yılı. E, iki bin yirmi altı yılı beklentilerimi bir önceki videoda paylaşmıştım. Bayağı da çok tepki aldım. Çok insanlar sinirlendi. E, onu da biraz onun üzerine de konuşacağız. Yine konuşuruz. E, yani genel olarak benim görüşüm çok par-, olumlu değil iki bin yirmi altı hakkında. Şimdi bu kadar kötü geçen bir yılın üzerine böyle bir değerlendirme ben yapınca o da çok büyük bir öfkeye, hayal kırıklığına falan yol açıyor. Ama ben doğru bildiğimi söylemek zorundayım. Ve rahatlığım da şu, bunları, bu fikirleri yeni dile getirmiyorum. Bu senenin başından beri, Şubat ayından beri, e, şey yapıyorum. Bunu söylüyorum. Dolayısıyla, e, tabii ki her zaman ben de doğruları bilemiyorum. Yani bu seneye ben birçoğumuz gibi şey beklentisiyle başladım. Kriptonun dört yıllık döngüleri var. Bu dört yıllık döngünün dördüncü senesi şimdiye kadar altcoin sezonunun olduğu sene olmuş. Böyle olduğu için güzel. Ekim'de, Kasım'da altcoin'leri aldık. Portföyleri yaptık. Ama yeni yıl geldiğinde düşüşler başladı. Benim diğerlerinden, kripto topluluğunun genelinden farkım, Şubat ayında dedim ki ben bu altcoin'leri satıyorum. Zararda olmaları hiç önemli değil. Bitcoin'e geçiyorum.
Ve yıl boyunca da hep bunu önerdim. Yani böyle yıl boyunca herkes sürekli bir şey, altcoin beklentisinde oldu insanlar. Ben de aksini söyledim. Bir görelim hele, ondan sonra bakarız dedim. Ee, böyle bir şey var. Tabii mesele benim ne söylediğim falan değil de senenin gelişimi. Ama bu sene olanlar kriptonun geneline dair, genel uzun vadeli kripto yatırımı strate-, stratejisine dair de bize e, şey veriyor. Bize bir yol, yol gösteriyor. Yani bu da bir laboratuvar. Sonuçta bir, bir yıllık bir fiyat hareketi. O fiyat hareketinin sonunda ne görüyoruz? Evet, hiçbir kripto para, en azından ana akım bilinen kripto paralar bu sene iyi performans göstermedi. Bu sene Ayşe teyzenin e, şeyi, altını veya böyle gümüş yatırımcısı falan yüzü güldü. Bu sene böyle bir seneydi. Çok akıllı geçinen bizler gibi işte entelektüellerin falan e, kriptosu bir, bir noktaya varamadı ama Ayşe teyzenin altını çok iyi getiri sağladı. Bu da yeni bir şey de değil. üç dört yıldır bu böyle. Ee, hani önceki yıllarda en azından kriptoda Bitcoin iyi bir performans göstermişti. Bu sene Bitcoin'de de hele hele yılın sonlarına doğru gelen düşüşler nedeniyle o performansı da göremedik. Ee, tabii ki hani şey söylüyorum ya, ders çıkarmak konusunu. Şimdi benim kanalda çok değindiğim bir konu var. Hatta en önemli videom diye de bir video da yaptım. O da şuydu. Büyük coin iyidir, küçük coin kötüdür. Hep bunu söylüyorum. Bu yıl özellikle yoğun olarak söyledim. Ha, kanalı ben iki bin yirmi dördün Şubat'ında açtım. Mart'ta Bitcoin'e geçiyorum, ben siz de geçin demeye başladım. Milletle iki bin yirmi dörtte de, sadece bu yıl değil. Bayağı herkes yine benim üzerime hücum etti falan. İşte ne boomerlığım kaldı, ne bir şey kaldı. Hep böyle daha bizim kripto topluluğumuz altcoin'ci. Çünkü hani orada da makul bir beklenti bu. Daha küçük coinler daha yüksek çarpan yapar. Bitcoin zenginin coin'i, biz fakiriz, biz altcoin'ciyiz falan gibi bir anlayış da var. Ya da en azından hani bu daha küçük etiket fiyatlı coinlerin daha yüksek getiri sağlayacağına yönelik bir inanç var. Nereden geliyor? Çok özel koşullarda çok güzel ralliler olmuştu iki bin yirmi iki bin yirmi bir yıllarında. Ee, böyle. Yani benim büyük coinlere, Bitcoin başta olmak üzere ve işte Ethereum, hani büyükler, en büyükleri hep tercih ediyorum. B N B falan. Bunları tercih ediyorum. Hep de söylüyorum bunu, bu tercihleri. Ee, neden bunu söylüyorum? Hani bir yapısal nedenler var. Yapısal nedenler. Bu zaten uzun vadede, uzun vadede altcoin'ler sıfıra doğru gidiyorlar. Bitcoin'e kıyasla söylüyorum. Bitcoin'e kıyasla altcoin'ler sıfıra doğru gidiyorlar. Yani uzun vadede Bitcoin'le birlikte koşabilen bir altcoin yok. Şu ana kadar olmadı. Ee, belli bir dönemde çıkıp iyi performans gösteriyorlar ama Bir uzun vadeli yatırım, portföy yatırımı diye bakacaksak işte bu ilk ondaki coinler dışında ciddi bir alternatif yok. Zaten şu anda şeyin ilk on dışındaki coinlerin bu piyasadan aldığı pay da yüzde altı buçuk seviyesinde. Yani zaten parası bol olanlar da bunu biliyorlar. Ona göre davranıyorlar. Ee, hani büyükler ama özellikle de Bitcoin ağırlıklı bir yatırım yapmalıyız genel olarak eğer bir portföy mantığında yatırım yapacaksak. Trading yapacaksak her şeyi alıp satabiliriz. Ben trading yapıyorum, her şeyi alıp satıyorum. Orada bir problem yok. Altcoin'lere kategorik bir karşıtlığım yok. Aynen sizler gibi, birçoğunuz gibi altcoin'lerin yükselmesini ben de istiyorum. Çünkü bir altcoin'ler konusunda bir know-how'ım var. Yıllarca ben bunlara emek verdim. N F T aldım, sattım. Merkeziyetsiz finans uygulamaları üzerinde işlemler yaptım. Blok zinciri oyunları oynadım. Bunların token ekonomisini de biliyorum. Bunların arkasındaki çalışma mantığı, kategoriler falan. Kanalımın erken dönemini takip edenler bunları da biliyorlar zaten. Yani benim istediğim bir şey. Altcoin'lerin iyi performans göstermesi benim istediğim bir şey. Ama ve trading yaparken de günlük, ben bu yıl Mart ayında başladım. Günlük trading yapıyorum. Ee, orada da altcoin'ler iyi performans gösterdiğinde çok daha kolay para kazanılıyor. Yani bu benim de istediğim bir şey ama istemek başka bir şey, gerçekler başka bir şey. Bu arada neye göre bunları söylüyoruz? Geçmiş verilere göre filan bir takım analizlere dayandırarak işte diyorum ki ben genel olarak şey iyidir, büyükler iyidir ve özel olarak konjonktürel olarak şu konjonktürde de geçmiş fiyat hareketleri herkesi kızdırdığı, bıktırdığı, üzdüğü için e, ve bu altcoin piyasası da moralle biraz yürüdüğü için Bitcoin yukarı doğru hareketlenip çok ciddi bir hareket yapmadan altcoin'lerde bir hareket de olmuyor. Parasal koşullar çok çok uygun değil. Hani dolayısıyla bir genel olarak bir karşıtlığım var veya bir muhalefetim var. Bir de özel olarak e, şeyim var. Bu konjonktürde altcoin'lerin iyi performans gösterme ihtimalini düşük görüyor. Herhangi bir analiz bir garanti sağlamıyor. Dolayısıyla daha düşük ihtimal olmak üzere altcoin'lerde yükselebilir, çok iyi performans gösterebilir. Böyle bir kesin e, bir yargı da ortaya koyamıyoruz. Çünkü teknik analiz olasılıkları değerlendirip olasılıklar üzerinden bir şey yapmayı e, gerektiren bir durum. Yani ben de bütün hayatım, meslek hayatım, emekli bankacıyım, analiz üzerine. Analitik bizzat uzman olarak yaptım. Bu konuda ekipler kurdum, yönettim. Bütün hayatım analitik üzerine geçti. Bunun üzerine teknik analiz son beş yıldır çok çalışıyorum. O makine öğrenmesi tekniklerini kullanıyorum. Bir veriden bir şey çıkarmaya çalışıyorum. Veriye dayalı. Böyle. Ee, hani iki bin yirmi beş yılında olanlar üzerinden yine hani böyle ileriye doğru bir takım ipuçları şey yaptım. Yani burada bunun özeti ne? Ya portföy yatırımı yapacaksak eğer çok özel bir dönemde değilsek, Hani çok özel dönemlerde e, altcoin'ler, küçük coin'ler iyi performans gösterebiliyorlar. E, bunun örnekleri var. İşte e, görüyoruz yani özellikle de iki bin yirmi bir yaşayanlar bunu biliyor. E, iki bin, evet yani iki bin yirmi birde bunu gördük. Özel belli dönemlerde küçük coin'ler iyi iş yapabiliyor. Böyle dönemlerde piyasada belli bir hareket olduğunu gördükten sonra pekala bu portföylerde yapılabilir. Keza ben de geçen sene portföyler yaptım, önerdim bu kanalda. Ama onu yaparken de yine bu portföyün içinde Bitcoin, Ethereum, B N B gibi büyük coinleri de kayda değer miktarda bulundurduğum için o şeyler, e, o portföyler genel piyasa ortalamasının epeyce üzerinde getiri sağlamıştı. Ama, e, özellikle de bu, bu yılın, geçen yılın sonunda altcoin'lerde gerçekleşen sert düşüşün ardından, e, daha bu konudaki fikirlerim daha netleşti. Orada şu anda çok daha ağırlıkla Bitcoin'le ve Ethereum'la ilerlemek gerektiğini düşünüyorum. Tabii ki denebilir ki şimdi ya kardeş tamam bunları söylüyorsun da veya bu sene başından itibaren de biz bir kere bunları almış bulunduk kardeşim. Sen bizim coinlerimizi niye kötülüyorsun? Biz bunları almışız, portföyümüzde duruyor, zaten para kaybetmişiz. Sen gelmişsin bunları şimdi kötülüyorsun. Şimdi böyle düşünceler oluyor. Bunu e, düşünüp dile getiren var. Düşünüp nezaketle dile getiren var. Düşünüp saygısızca dile getirenler var. Onları engelliyorum. Ben herkese sevgi, saygı çerçevesinde davranıyorum. İnsanların da bana öyle davranmasını e, istiyorum. Yani orada da şöyle bir durum olabilir. Tabii ki herkesin özgür kararı. Ben iyi niyetle söylüyorum. Çünkü zararın neresinden dönülse kârdır. Bu yıl için yine benim altcoin'ler konusunda olumlu beklentilerim yok. Şimdi çok ayrıntısına girmeyeceğim. Ama bir önceki şeyde e, anlattım. E, yani çünkü önce bir hareket olursa zaten ayı piyasasında olduğumuza inanıyorum ama e, çünkü Bitcoin'de elli haftalık ortalamanın altına düştük. Şuradan sert düşüş yaptık. Düştüğümüz yerde de kaldık. Yani kaç haftadır seksen beş bin civarındayız. Bu kadar hızlı düşüşten sonra bir tepki gelmez mi? Yani bunu ben ayı piyasasında olmamıza bağlıyorum. iki bin yirmi altı ile ilgili Bitcoin dahil kriptoda hele ki ilk altı ayda olumlu bir şeyler beklemiyorum. Arada ralliler olabilir. Şu yüz üç bine doğru bir ralli olabilir. Ama kalıcı, sürdürülebilir bir şey olmasını beklemiyorum. Ee, eğer bir kripto para tutulacaksa ille ağırlıkla Bitcoin, daha az Ethereum gibi bir düşüncem var. Hadi bilemedin. Ya ben kesinlikle bunları sevmiyorum. İşte B N B falan olabilir. Başka da bir şey söyleyemiyorum. Yani başka da bir yine büyükler. Çünkü büyükler bir şekilde piyasa biraz toparlandığında dönüp birileri hatırlıyor. E, bu altcoin'lerin zayıf tarafı sürekli yenileri çıktığı için eskileri unutulabiliyor. Zamanla eriyip gidiyorlar. Böyle durumlar. Bunu da tekrardan bu şey konusunda, altcoin'ler konusunda ele almış olduk. Ama bunlar ne? Teknik analiz şeyleri çerçevesinde Bunları söylüyoruz ama her şey olabilir. Düşük ihtimal, daha bence daha düşük ihtimalle olmakla birlikte her şey olabilir. Tabii böyle şeyler söylenince sen bir şey bilmiyorsun, bu fenomenler bir şey bilmiyor falan gibi şeyler de gündeme geliyor. Çünkü insanlar sinirleniyorlar. Söylediklerim hoşlarına gitmiyor. Bunları da söylüyorlar. Ee, biraz da o bakımdan da bir değerlendirme yapalım. Ben bu yıl Mart ayından itibaren daha çok portföy tarafında hep hep söylediğim gibi Bitcoin'de, Ethereum'daydım. Bir de paramın yarısını falan da trading amaçlı e, kullandım. Veya üçte birini falan trading amaçlı kullandım. Burada mesela son altı ayın sonuçları bunlar. Son altı ayda yüzde yirmi altı artıdayım. yüzde yirmi altı artıdayım. Şöyle göstereyim şurada. Bakın şu sarı olan e, Bitcoin'in bu dönemdeki performansı ki Bitcoin hani en güçlü performansı gösteren coin'di bu piyasada. Bu şeyde mavi de benim bu trade'ler konusunda elde ettiğim performans. Buradan da görüldüğü gibi ben her ay buradan para çekiyorum. Çünkü çocuk okutuyorum. Paraya ihtiyacım var. Ben buradan para çekiyorum. Bu işe çok ağırlık veriyorum, çalışıyorum. E, dolayısıyla bunu da böyle açıkça size canlı veri üzerinden göstermek istedim. E, bu da böyle. Şimdi bir özet, bir toparlama yapalım. E, şöyle bir iki bin yirmi altı beklentilerini yine bir konuşalım. Daha sonra da yeni yılımızı kutlayalım ve bitirelim. Yılın son günü. Para kazanılır, kaybedilir. E, ama işte yakınlarının başına bir şeyler gelenler falan bunu çok iyi biliyorlar. Para çok ikinci planda. Önemli olan sağlık. E, başka manevi şeyler daha önemli yani. E, ne diyorduk? iki bin yirmi altı beklentileri. iki bin hani e, şöyle Bitcoin grafiği üzerinden bakacak olursak e, bu yıllar yani iki bin on dört, iki bin on sekiz, iki bin yirmi iki, dört yılda bir ayı piyasası dönemi oldu. Bunlar bir yıl sürdü e, ve e, şu anda da iki bin yirmi altının da böyle bir yıl olacağını düşünüyorum ben. Ekim iki bin yirmi beşte düşüşler başladı. Bu düşüşler Ekim iki bin yirmi altıya kadar devam edebilir. Bu şu anda can sıkıcı bir öngörü olarak görünebilir. Yanlış da çıkabilir bu arada. Ben teknik analiz uyarınca bunu söylüyorum. Ama eğer fiyatlar benim düşündüğüm gibi gerilerse yıl içinde, yıl ortalarında çok güzel fırsatlar olacak kriptoda. Hem Bitcoin açısından hem Ethereum açısından hem de belli daha küçük ölçekli coinler açısından çok iyi fırsatlar bu piyasa verecek. Ve asıl parayı biz bu sene yaptığımız alımlarla kazanacağız. Ama onun için bence biraz şey, biraz daha zamana ihtiyaç var. Bir genel ipucu vereyim. Şimdi ben bir şeyler söylüyorum. Burada bir şeyler anlatıyorum.
Bunu kuşkuyla yaklaşanlar oluyor e, ya da daha samimiyetime inananlar oluyor. Şöyle bir yöntem önereyim. Bu benim de kullandığım bir yöntem. Hani bu finansal işlerde başarılı olmak istiyorsak biraz emek vermemiz, biraz takip etmemiz falan gerekiyor. Şimdi mesela diyelim ki benim hakkımda bir kanaate varacaksınız. Bunu böyle kısa zamanda bu kanaati oluşturmayın. Bunu zamana yayın. Mesela şöyle biraz piyasanın faz değiştirdiği, boğa piyasasında herkes dahidir. Herkes çok iyi bilir. Ama piyasa değişti. Ayıya döndü. Ayıdan tekrar boğaya döndü falan. Yani bir iki yıl falan birilerini bir takip etmeniz gerekiyor. Bu bir YouTuber, fenomen, kimse. Ben kendi adıma böyle yapıyorum. Uzun yıllardır e, bu kriptoyu ben iki bin on sekizden beri takip ettiğim için aynen sizler gibi ben de bir izleyiciyim aynı zamanda ve diğer analistleri de takip ediyorum. Dolayısıyla bu uzun vadede bunları notlayın. Deyin ki Murat Beşiroğlu, Kripto Okulu şunu bildi, şunu bilemedi. Gerçekten de ben kendi geçmişime baktığım zaman üçte iki falan. Hani genelde doğru tarafta kalabiliyorum ama yanıldığımda çok oldu, olabiliyor. Böyle böyle değerlendirin. Kim ne söyledi, doğru çıktı mı çıkmadı mı geçmişte yaptığı öngörüler, tespitler. Ee, böyle bir şey yaparsak bunlar hem yerli YouTuber'lar açısından olabilir, hem yabancılar açısından olabilir. Ben doğrusu mesela Türkiye'de Kanal Finans var, Kripto Ramço var. Bunlar çoğunlukla doğru tarafta kalabilen kanallar. Yurt dışında Benjamin Cowen'in Into the Cryptoverse diye bir kanalı var. O genellikle doğru tarafta kalabiliyor filan. Yani bunu da bir ipucu olarak vereyim. İlle de benim söylediğime bağlı kalmak zorunda değilsiniz. Hani yeter ki biz açık görüşlü olalım. Kendimizi geliştirmek konusunda açık olalım. Ee, gerisi zamanla işler daha iyiye gider. Bu işe emek verdikçe, daha çok dikkat ettikçe filan. Durumlar böyle. Yeni yılınızı kutluyorum. Sevdiklerinizle birlikte sizlere nice nice güzel bir yıl diliyorum. Sağlıklı, huzurlu ve umut ediyorum ki hani bu yıl daha iyi geçer, daha iyi paralar kazanabiliriz. Kriptoda boğa yoksa başka alanlarda <laughs> yani olabilir. Gerçi hani birçok yerde de böyle çok zor bir yıl yani. iki bin yirmi altı zor bir yıl olacak. Bazen nakitte beklemek de o sonradan fırsatları yakalamak açısından iyi bir şey olabilir. Onları zaten yıl içinde konuşuruz. Peki, teşekkürler dinlediğiniz için. Görüşmek üzere.